Herkese iyi günler. C Sharp'ta for döngüsü örneklerine devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada iki adet kanalım bulunmakta: Siyah Ekran ve Kodkolik. Bunlara abone olursanız bize destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Hemen Visual Studio platformunu çalıştırıyorum. İlk örneğimiz şu şekilde: 1'den 100'e kadar olan sayılardan çift ve 3'e tam bölünmeyen sayıların toplamını ekrana yazdıran programı bulunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir döngüye ihtiyacımız var. Hani 1'den 100'e kadar olan sayıları ekrana yazdırabilmemiz için. Öncelikle int toplam adında bir değişken tanımlıyorum integer tipinden. Daha sonra da bir for döngüsü tanımlıyorum. İki defa tab'a basıyorum. Pardon. Şurada şimdi ben şunu 0 değil de 1'den başlatacağım. Şunu da küçük eşit yapıyorum. Hani 100'e kadar gitsin diye. Ctrl KD diyorum. Ve burayı da arkadaşlar teker teker artması için zaten gerekli komutu kendisi otomatik belirliyor. Şimdi ben burada bir şart belirleyeceğim. Yani çift ve 3'e tam bölünmeyen şartını bir if çakıyorum buraya, iki defa tab'a basıyorum. If diyorum. I bölü 2 eşit eşit 0 ise and ve i ünlem eşittir 0 ise arkadaşlar bunun anlamı şu oluyor. Pardon, i %3. Tamam, şu şekilde olacak arkadaşlar. Bakalım hatamız var mı? Yok. I değerimiz, yani 1'den 100'e kadar olan sayılarımız çiftse ve 3'e tam bölünmüyorsa, bakın tam bölünmüyorsa şu ünlem ile eşitledik. Bunu bilgisayara programı öğrettik. Bölünmüyorsa toplamı, pardon, artı eşittir i diyorum. Ve bunları ekrana yazdır diyorum. Sayılar, pardon, şunu bir tırnak içine alalım. Sayılar, buraya da bir artı çakalım. İ diyorum. Burada sayıları ekrana yazdırmış olduk. Şimdi ben bunların toplamını ekrana yazdıracağım. Bunu da for döngüsünün dışına yazmam lazım. Niye? Çünkü burada bir döngü kurmuşum ben. Şunu eğer içeride yazarsam toplam diyelim 100 kere ekrana 100 yazdırmış olacağız. Bu yüzden for döngüsünün dışına yazıyoruz arkadaşlar. Sayıların toplamı direkt diyelim. Virgül, pardon, artı toplam.
Çalıştırıyorum. Mesela şöyle bir şey oldu. Bakın. 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. 4 bölünüyor. 8 bölünüyor. 10. Bakın 12'ye yazmadı mesela. 12 çift. Evet. Bakın şurada şartı belirledik. Ancak şu şartı sağlamadığı için ekrana yazdıramadık. Mantık şu şekilde. Basit arkadaşlar. Tekrar üzerinden geçelim. Öncelikle bir toplam değişkeni yarattık. Integer türünde ve buna 0 değerini yükledik. Bir değeri olması lazım. Başlangıç değeri. Onu da 0 yaptık. 1 desek zaten bir fazla şeklinde ekrana yazacak. Pek bir şey fark etmiyor. Ama başlangıç olarak 0 değerini verdik. Daha sonra da bir for döngüsünü çaktık ekrana. Bu for döngüsünde birden 100'e kadar devam ettirdik. Yani birden başlattık. Başlangıç değeri 1, bitiş değeri 100 ve teker teker arttırdık. Daha sonra da bir if döngüsü, bir şart belirledik, bir koşul belirledik. Bu koşulumuzda eğer i değerimiz çiftse ve i değerimiz 3'e bölünmüyor ise bunları ekrana yazdırmasını söyledik. Daha sonra da bu sayıların toplamını ekrana yazdırdık. Toplamını ekrana yazdırabilmemiz için de şu komutu girmemiz gerekiyordu. Toplam 0 artı i. I değerlerimiz kaç? I değerlerimiz bu koşulu sağlayan değerlerimiz arkadaşlar. Mesela yani şu şekilde. I değerlerimiz şunlar. 2, 4, 8, 10 yani 100'e kadar olan değerlerimiz arkadaşlar. Ve bunların toplamını şurada tuttuk, hafızada tuttuk. Daha sonra da bunları for döngüsünün dışında ekrana yazdırmış olduk. Şunun içinde yazdırsa bakalım bir de şöyle deneyelim. Bakın 100 kere ekrana yazdırmış olacak burada. Toplamı 2. Her bir değerden sonra diyelim 2, 4, toplamı 6, 8 daha 14, 10 daha 24 şeklinde ekrana yazdırmış olacak arkadaşlar. Mantık bu şekilde. Bir sonraki örneğimiz şu şekilde olacak. Girilen bir sayının faktöriyelini bulan program. Şimdi bunu iki türlü, iki yolda çözeceğiz. İlki uzun yol olsun. Şimdi bir sayının faktöriyelini nasıl buluruz? Örneğin 5 sayısının faktöriyeli nasıl olur? 1'den 5'e kadar olan sayıların çarpımı şeklinde olur arkadaşlar. Şimdi bunu tanımlayalım. Float sayı diyelim, s diyelim. Daha sonra da bir integer değişkenimiz olsun. I ve f olsun. Bool a olsun eşittir true olsun. Şimdi bunların hepsini teker teker açıklayacağım. Daha önce de bahsettiğim üzere for döngüsünün çeşitli kullanım şekilleri vardı. Ben burada for diyorum. Noktalı virgül diyorum arkadaşlar. Ve a değişkenini buraya yazdırıyorum.
Şimdi açıklayacağım. Bu for döngüsüne bir konsol ekrana yazdırma komutunu ekleyelim. Mesela faktöriyel alınacak sayıyı giriniz ya da sayı giriniz şeklinde olsun. Daha sonra da bu sayıyı convert edelim. S'yi float tipinde aldık. Yani virgüllü falan da girebilir diye. S diyorum arkadaşlar. Convert nokta to int 16 diyelim. Console nokta readline olsun. Enter diyorum arkadaşlar. Şimdi i değişkenimizi bunu cast edelim. S'ye, pardon, küçük s. Burada işlemi biraz uzattık. Float tipini integer türüne cast ettik. Yani çevirdik, dönüştürdük diyebiliriz. Şimdi burada bir şart belirleyeceğiz. I diyorum. Eşit değilse S'ye veya diyelim. S küçük ise, pardon, küçük ise birden küçük ve S'ye eşit değilse mesela pozitif sayı girmesini söyleyelim kullanıcıya ya da write line kalsın. Pozitif bir sayı giriniz. Pardon. Tamam. Daha sonra da A'yı true yapalım. Else, yani birden küçük veya S'ye eşit bir sayı girilmediyse ne yapalım? A'yı false yapalım. Sonra da bir for çakalım buraya arkadaşlar. Şimdi burada sayımız F idi. Şurada belirlediğimiz. Şimdi bunu buraya aktaracağız arkadaşlar. F eşittir 1 diyorum ben. Birden başlattım. Şunu şu şekilde yapalım. Daha sonra i büyük büyük 1 diyorum. Ctrl K F diyorum. Düzenli bir hale getirebilmesi için. Sonra da i'yi azaltıyorum. Yani mesela 5 girdi diyelim. 5 çarpı 4 çarpı işte 1'e kadar gitsin diyorum bu sayı. Şimdi bunların çarpımını bilgisayara öğreteyim. Çarpı eşittir i şeklinde yapıyorum ve bunu ekrana yazdırıyorum arkadaşlar.
Console write komutuyla mesela girilen sayının faktöriyeli diyelim ya da sonuç. Direkt kısaca olsun. Uzatmayalım şimdilik. Sonuç artı işte f mesela şeklinde. Pardon. Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu uzun yöntem. Birazdan çok kısa bir yöntemini sizlere anlatacağım. Veya şunu şu şekilde yapalım. 0 faktöriyeli bu olsun. Artı faktöriyel. Veya pardon, buraya virgül yapıyorum. Faktöriyel şeklinde. Şimdi mantığını anlatayım. Öncelikle değişkenlerimizi tanımladık. S, I ve F değişkenleri. Burada da bool tipinde türünde bir A değişkenimiz var. Bunu true olarak, yani doğru şeklinde tanımladık. Bir for döngüsü girdik. Bunun anlamı şu şekilde, yani devamlı bir sayı girilmesi gerektiğini ifade ediyor. Sonsuz. Yani sayı girdi diyelim, program sonlanmaz. İstediği kadar girsin. Ta ki bu koşullar sağlanana kadar dek. Daha sonra kullanıcıdan bir sayı girmesini istedik. Şu sayıyı s değişkenimizde tuttuk float olarak. Daha sonra bu float'ı int türüne kastettik, dönüştürdük. I ne oluyor? S. S'yi de int türüne çevirdik. Aslında bunu direkt integer olarak da yapabiliriz. Ben bunu hani biraz daha konuların kavranması için yaptım. Bunu daha da uzatabilirdik aslında. Sonra da bir if döngüsü çaktım buraya. Eğer dedim i değişkenimiz s değişkenimize eşit değilse ve birden küçük ise, yani kullanıcıya şu uyarıyı ver. A'yı true yaptım. Yani devam etsin anlamında. A. False yaparsam program sonlanacak. Else değil ise A'yı false yapıyorum. Ve burada programın sonlanması için şunları yapmasını istiyorum. F1 olsun. F değişkenimiz şurada integer. Birden başlasın. I'ye kadar. Pardon, i'den başlasın 1'e kadar. I değişkenimiz kaç? Artık dış kullanıcı ne girdiyse, mesela 5 girdi. 5'ten 1'e kadar ne olsun? Sayılar azalsın teker teker. 5, 4, 3, 2, 1. Ve bunları çarpsın. Çarptıktan sonra da sonucu ekrana yazdırsın. Hemen çalıştırıyorum. 5 giriyorum mesela. Bakın. 5, sonra 20, sonra 60, sonra 120. Neden bunları böyle yazdı? Çünkü bunu for döngüsünün içerisinde yazdık. Şimdi giriyorum tekrar. Evet, sonucu 120 şeklinde yazdı. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Hemen diğer basit bir yolla devam edelim. Bunların hepsini geri alıyorum.
Okey. Şimdi ikinci bir yolu deneyelim. Kullanıcıdan direkt bir sayı girmesini isteyelim. Lütfen bir sayı giriniz. Şurası aslında önemli değil. Daha sonra int faktöriyel diyelim. Eşittir 1 diyelim. Sonra virgül sayı değişkenimiz olsun. Buna bir değer aktarmayalım. Şimdi bu sayı değişkenimize dışarıdan girilen sayıyı bu sayı değişkenimize aktaracağız. Tabi çevirmemiz lazım. Convert nokta to int 16 diyelim. Console nokta readline diyorum ve enter diyorum. Şimdi buraya bir for döngüsü çakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi for döngüsünü ben birden başlatacağım. Şurayı 1 yapıyorum. Nereye kadar? Sayı değişkenimize kadar. Tabi bunu küçük eşit yapmam lazım. Örneğin 5 girdim. 5'i almayacak. 4'e kadar olan sayıların çarpımını alacak. O şekilde. Bunu buraya da yazdıktan sonra faktöriyel çarpı diyorum. Eşittir i diyorum. Deminki örneğin aslında aynısı. Bu sadece bir kısaltılmış şekli arkadaşlar. Şimdi burada da sonuç diyorum. Şu şekilde 0 diyeyim buraya. Virgül faktöriyel. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen Ctrl F5 diyorum. 5 giriyorum mesela. Sonuç 120. Burada da yine bir kullanıcıdan bir sayı girmesini istedim. Bu sayıyı bir değişkene atadım. Tabi şunu şöyle de yazabilirdim. Int faktöriyel şeklinde eşittir 1. Şunu da şuradan silebilirdim. Fark etmiyor. Hepsi aynı. Sonra da sayı değişkenimize dışarıdan girilen sayıyı aktardım. Evet, onu tuttum arkadaşlar. Çevirdim daha doğrusu. Kastettim, convert ettim, dönüştürdüm. Ne derseniz deyin. Sonra da bir for döngüsünü tasarladım burada. Burada dedim ki i değişkenimiz birden başlasın ve sayıya kadar gitsin. Yani kullanıcının girdiği sayıya kadar devam etsin. Teker teker artsın. Sonra da bu sayıları çarpsın. Yani 5 girdi, 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 şeklinde yazdırsın. Sonra da bunları ekrana yazdırsın, bu çarpılan sayıları. Bu kadar basit. 6 girelim. 720 şeklinde yazacaktır arkadaşlar. Bu videom bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanallarıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.